Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatımız, iş hayatımız, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle açalım biraz daha. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Şu ilk kartımız, şu ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız gelmeye niyeti vardı zaten. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız İmparator kartı. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir elimizde narımız, bir elimizde asamız, emeklerimizin karşılığını kat ve kat alacağımız bir dönem olacak. Ama yapmamız gereken en önemli şey, gördüğünüz gibi arkamızda sıra dağlar var ve arada çok büyük bir boşluk var. Bu yüzden kimseye güvenmememiz gerekiyor. Özellikle aklımızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağımız yardımlar bizi hayal kırıklığına uğratabilir. Ama bunun dışında çok güzel müjdeler veriyor İmparator kartımız bize. Özellikle uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor. Kurmanız gereken düzen için acele etmeniz gerektiğini söylüyor. Ve arkadaşlar <laughs> yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de <clears throat> pardon, e, <clears throat> çok özür dilerim. İlişkilerinizi <clears throat> çok pardon arkadaşlar, en baştan alıyorum. Gerçekleşmesini uzun zamandır beklediğinizin olaylar, beklediğiniz olayların gerçekleşeceğini müjdesini veriyor bize. İlişkilerinizi güçlü temeller üzerine oturtturmanız lazım. Aynı zamanda kurmanız gereken düzen içinde acele etmeniz gerekiyor. Gerçekten özür dilerim, boğazımda tuttu. Dediğim gibi alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratır. Bu yüzden Eğer böyle bir durumunuz varsa, birinin yardımına ihtiyacınız varsa siz seçin arkadaşlar. Seçilen kişi olmayın. Ee, tabii seçtiğiniz kişiye de gözü kapalı güvenmeyin. Gene de sırtınızı duvardan başka hiçbir yere dayamamanız sizin için en önemlisi olacaktır. Olayların seyri her ne kadar sizin için umut verici olsa da, ne kadar istedikleriniz gerçekleşse de e, boşlamamanız, e, tüm enerjinizle işinizi devam ettirmeniz gerektiğini de söylüyor İmparator kartımız bize. Aşk hayatınızda da çok ama çok güzel haberleri beraberinde getiriyor. Kafanızdaki soru işaretlerinin kalkması ve ilişkinizin e, geleceğine dair net kararlar alınması gerektiğini söylüyor. Bu yüzden e, aşk hayatınızda yepyeni bir yol çizeceksiniz arkadaşlar. E, fikir ayrılıkları ortadan kalkacak ve ortak yol bulunacak. Bu evlilikle ilgili sorunlarınız varsa çözüleceği anlamına geliyor ya da her an evlilik teklifi alabilirsiniz. Kafanızda acaba bu benimle evlenmeyi düşünüyor mu? Acaba evlenmeli miyim sorusunun cevabını bu hafta bulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Maddi konularda da kendinize daha dürüst olmanız gereken, daha gerçekçi hedefler belirlemeniz gerektiğini söylüyor İmparator kartımız ama dediğim gibi bir elimizde narımız var. Bu yüzden <clears throat> emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız ve sizden ekstra özür diliyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ses tonumdan dolayı e, ve gıcık tuttu. Gerçekten çok özür dilerim. Kader çarkımız ki İmparator kartından sonra gelmesi gerçekten çok güzel. Beklediğiniz olayların, almanız gereken kararların, yapmanız gereken her şeyin olumlu olacağını, e, kaderinizin olumlu anlamda gelişeceğini, değişeceğini söylüyor iki kartımız birleştiğinde. Ee, şöyle söyleyeyim, şu an e, sorumluluklarınızın altında ezilebilirsiniz, ezildiğinizi hissedebilirsiniz, yıpranabilirsiniz ama hiç merak etmeyin. Şu an sırtınızda duran o kambur gibi yükler, e, ayağınızdaki gitmenizi engelleyen pranga gibi kelepçeler sizin başarıya ulaşmanız için en büyük merdiven olacaktır. Biraz daha sabredin. Kırılma noktasındasınız arkadaşlar. Bu kırılma noktasında geçeceksiniz fazlasıyla. Ee, bir de şunu söyleyeyim, yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmeniz gereken bir dönem. Bunu da sakın unutmayın ama e, gerçekten kader çarkınız olumlu anlamda hem maddi hem manevi sizin için e, dönmeye başlayacaktır. E, şans kapılarınız artık açılacak. E, etrafınıza çok iyi bakmanız gerekiyor bu yüzden arkadaşlar ve size sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmeniz lazım. Hayatınızda hangi yöne gitmek istiyorsanız rotanızı o tarafa çevirin ve mutlaka gidin. Ee, gerçekten e, hayatınızın gidişatını etkileyecek çok güzel bir dönem olacak sizin için.
Aşk hayatınızda da her şeyin tekrardan yoluna gideceğini söylüyor ki zaten belirgin ve net kararlarla orta yolu bulacaksınız arkadaşlar. Ee, çok önemli karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Kimiz, kimimiz için evlilik, kimi için hani söz ya da nişan ama e, çok güzel, olumlu olacak. Hiç ama hiç merak etmeyin. Partner olmayan arkadaşlar da aniden parti, e, ortaya çıkacak bir partnerin işaretini söylüyor bize kader çarkı. Ah, ama kendinize daha dürüst olursanız para konusunda da kazanacağınız bir dönem olacak. Gerçekten ilk iki kartımız beni çok sevindirdi sizin için. Siz de inşallah bundan sonrası da hep öyle gider. Öyle gitmek zorunda. Niye diyeceksiniz? Çünkü rüzgara karşı dört nala gidiyoruz. Geri dönmek yok. Kaçmak yok. E, pes etmek yok. Sonuna kadar savaşmanız gereken bir dönem. Her ne kadar çok darbe alsanız da bu savaşta, her ne kadar rüzgarlar sizi e, geri götürmeye çalışsa da, sizi yıpratsa da, yaralasa da unutmayın arkadaşlar, kaderinizin kırıldığı noktadasınız. Bu kaderi kırmak zorundasınız. Bu çarkı döndürmek zorundasınız. Bu yüzden geri dönmek yok. Savaşmak zorundasınız. Dediğim gibi sırtınızdaki o yükler sizin en büyük merdiveniniz olacak zaferi taşımak için. Özellikle iş hayatınızda bir teklif bekliyorsanız ya da bir yere başvurduysanız sizin için olumlu sonuçlanacaktır ve her an o teklifi alabilirsiniz iş, iş hayatınızda. Gerçekten çok sevindim sizin için. E, mutluluğa, kaderinize doğru koşuyorsunuz arkadaşlar. İnşallah gerisi de gelir. Maşallah hep krallardan gidiyoruz. Kılıç kralı da e, hani dedim ya size, partnerim benimle evlenir mi, evlenmek gibi bir niyeti var mı, düşüncesi var mı diye. Hiç merak etmeyin. Partneriniz sizinle evlenmek istiyor. Sizinle ciddi düşünüyor. Aklınız kişi de, aklınızdaki kişi de sizinle ilgili olumlu düşünüyor. Adım atmak istiyor ama biraz korkuyor. Kaybetmekten korkuyor savaşı. Bu yüzden biraz yeşil ışık yakarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aşk hayatınızda daha mutlu olmanız için. Kılıç Kralı da dedim ya, bir savaşa gireceksiniz, mücadeleye gireceksiniz, pes etmek yok, geri dönmek yok. <clears throat> Kılıç Kralı da şunu söylüyor. E, mücadele, verilmesi gereken mücadeleler verilmiş, girilmesi gereken savaşlar girilmiş, kazanılması gereken her şey kazanılmış. Sonunda tahtımıza oturuyoruz, ileriye doğru bakıyoruz. Ama kılıcımız elimizde, gardımızı ne olursa olsun düşürmüyoruz arkadaşlar. Eee Çünkü savaş hala bitmedi. Bir tepede dursak da, rüzgarlar dursa da e, önemli olan bundan sonrası olacak bizim için. Çünkü savaşımız hala bitmedi. Her ne kadar tahtta otursak da. Özellikle iş hayatınızda e, yükselme, terfi alma, bölüm değiştirme, bunun gibi e, olaylar istiyorsanız otoriter sahibi, konum sahibi biri tarafından gerçekleşecektir. Hiç ama hiç merak etmeyin ama gene de alacağınız yardımlara çok dikkat etmenizi öneririm.
Evet, gelelim diğer dört kartımıza. Diğer dört kartı seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle e, bir birlikteliğimiz olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Tabii Instagram hesabından da takip ederseniz çok sevinirim. Gelelim diğer kartımıza. Maşallah hep saraylı kartlardan gidiyoruz. Değnek Kraliçesi. Arkadaşlar küçük ama önemli düşmanlarımız var. Hemen önümüzde bu düşmanlar. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Niye? Bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Eğer ayağımız bu düşmanlara takılırsa ve bunu başarırlarsa uçurumdan aşağı düşeceğiz. Burada olduğu gibi bir elimizde asa, bir elimizde e, nar. Burada da bir elimizde değneğimiz, bir elimizde ayçiçeğimiz var. Yani emeklerimizin, mücadelelerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız. Ama <clears throat> manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değiliz arkadaşlar. Bu yüzden e, yaşama sevincimizi ne kadar yüksek tutar e, ve enerjimizi hayattan zevk alacağımız olaylara verirsek sonunda kazanan biz olacağız. Zaten imkansızı başaracak güce ve potansiyele sahipsiniz. Yeter ki kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanın. Dediğim gibi düşmanlarımız var, küçük ama etkili. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Olayların seyri ne kadar bizim için olumlu gelişse de boş vermememiz, düşmanlarımıza aman vermememiz gerekiyor. Tabi bu arada kanalımıza abone olmamız, yorum yapmamız ve beğenmemiz de gerekiyor. Tılsım onlusu, karşılıklı güveni sonuna kadar yaşayacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, aşk hayatınız için direkt tılsım onlusu çıkınca direkt oradan başlıyorum çünkü. Partneriniz yoksa partneriniz olacak. Varsa aileler bilecek. Aileler biliyorsa söz ya da nişan, söz ya da nişan varsa evlilik, evlilik varsa da çoluk çocuğa karışacağınız, aşk hayatınızda pilavdan dönenin kaşığı kırılsın deneyeceğimiz bir dönem olacak gerçekten. Ve her şeyden önemlisi karşılıklı güveni sonuna kadar yaşayacaksınız ve tekrardan Olumsuzluklar bitecek. Partnerinizle özellikle o mutlu, mesut, hani cıvıl cıvıl döneminize geri döneceksiniz. Çok ama çok sevindim sizin için. Kaderiniz olumlu yönde dönecek. Aynı zamanda e, hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da sizin kariyerinizi çok ama çok olumlu etkileyecek arkadaşlar. E, yapmanız gereken en önemli bir şey, hani hayatınızdaki e, olaylarla akıllı bir şekilde bağlantılar kurup hareket etmek olsun ki buradaki yaşamı e, bilerek seçtiğinizi, şu anki durumunuzu bilerek seçtiğinizi de unutmayın. Akıllı kararlar vererek de hepsinin üzerinden gelebilirsiniz. İç ve dış zenginliği de ki tılsım onlusu, e, tılsımlar parayı, sizde de on tane var. Maddi manevi zenginliği temsil ediyor ki zaten bir sonraki kartımızda saraylı kartlar. Her şey istediğiniz gibi olacak. Hiç ama hiç merak etmeyin. Gerçekten <sighs> çok sevindim. Yani boğazım ağrıyordu. Bakmayayım mı dedim. Bakayım mı, bakmayayım mı? İyi ki bakmışım. Vallahi çok mutlu oldum. Gerçekten <laughs> hep saraylı kartlar gerçekten nazar değdirmesin. Bu şu anlama geliyor. Ee, saraylı kartlar, yüksek kartlar çıktığı için enerjinizin, yıldızınızın, sizin ön planda e, ve yükseleceğiniz anlamına da geliyor arkadaşlar. Bunu e, tamamen gökyüzüne baktığınız yıldızlar gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten çevre, hani gökyüzüne baktığınızda bazı yıldızlar çok parlak, bazıları daha az parlaktır ya. Siz o parlaklardan olacaksınız bu hafta balık, e, kova burcu arkadaşlarım. Hiç ama hiç merak etmeyin. Kupa Kraliçesi de dedim ya, savaşımızdan vazgeçmememiz, geri dönmememiz gerekiyor. Yapmamız gereken ne varsa onu yapmamız gerekiyor. Kupa Kraliçesi de bize şunu söylüyor. Kendinizi ifade etmek zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz. Ne olursa olsun kendinizi iyi ifade ettiğinizden emin olun. Aynı zamanda bozulan ilişkilerde tekrar ön planda siz olacaksınız. E, merak etmeyin, suya çok yakınız. Su iyileşmedir. İyileşeceksiniz. Yaralarınız iyileşecek. Maddi, manevi, her ne kadar savaşa girsek de, her ne kadar rüzgara doğru koşsak da sonunda rahatlayacağımız, kazanacağımız ve iyileşeceğimiz dönem olacak. Son zamanlarda gördüğünüz ve sizi çok etkileyen bir rüya varsa da gerçekleşeceğini söylüyor. Üç tane çok güzel kısmetimiz var arkadaşlar. Bu kısmetler de tahtımızda her an, her an elimizde olabilir. Elimizde de çok büyük güçlü bir kupa var ve suya çok yakınız. Yani aşk hayatımızda da, ki bir sonraki kartımız Kupa Kralı, e, aşk hayatımızda da mutluluğumuzda da lütfen savaşınızdan vazgeçmeyin. Lütfen geri dönmekten vazgeçmeyin. Lütfen pes etmeyin. Kazanan siz olacaksınız. Ya gerçekten çok sevindim sizin için ya. Gerçekten. Bakalım bir sonraki kartımız ne diyecek bize.
Yani şöyle söyleyeyim, on dört ya on beş dakika olmuş. Bu on beş dakika nasıl geçti anlamadım gerçekten. Mahkeme kartımız. Hani dedim ya size kariyerinizle ilgili çok güzel olaylar olacak. Beklediğiniz terfi, yükselme, bölüm değiştirme varsa otoriter sahibi biri tarafından olacak. Resmen kartlarınız size nokta nokta gitmiş, nokta nokta her şeyi söylüyor. Mahkeme, bakın burada savaşa giriyorsunuz, burada iyileşiyorsunuz. Burada kaderiniz değişiyor olumlu anlamda, maddi manevi, e, iç ve dış zenginliği yaşıyorsunuz. Burada yapmanız gerekenleri ve nasıl yapmanız gerektiğini, kendinizden biraz çeki düzen yapmanız, vermeniz gerektiğini söylüyor. Hani manevi olarak eleştiri ve beğenilmemeye. Yani kartlarınız size tek tek söylüyor. Her zaman söylüyorum. Kartları ben çekmiyorum. Kartlar beni çekiyor. O yüzden kötü kartlar çektiğimde kızmayın. Ben de zaten üzülüyorum ama iyi ki bakmışım falınıza, vazgeçmemişim. Çok sevindim. Mahkeme kartımız da iş hayatınızdaki olayı doğruluyor arkadaşlar. Deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışmıyorsanız yeni bir iş fırsatı bulacaksınız. Çalışıyor, çalışmıyorsanız yeni bir iş teklifi bulacaksınız. Çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi alma, yani iş hayatınızda hep bir adım sonrasında gerçekleşeceğini olumlu anlamda bunları söylüyor bize. Sadece adımlarınızı doğru attığınız takdirde pişman olmayacaksınız. Bunu sakın unutmayın. Bu yüzden adımlarınızı doğru attığınızdan sonuna kadar emin olmanız gerekiyor. E, mahkeme kartımız kaderi ve aşkı da temsil ettiği için gerçek aşkla tanışacağınızı söylüyor. E, ve hayatınızda çok güzel fırsatlar olacak. Bu fırsatlardan faydalanmak ve yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Bu yüzden elinizdeki kılıcı bırakmamışsınız, savaşı bırakmamışsınız. Çünkü önümüzde daha güzel fırsatlarımız var ve bu fırsatlardan çok iyi yararlanmaya. Şöyle düşünün, bu fırsat kapısı gelip geçecek. Gelip geçmeden önce bir an önce bu fırsat kapısını gerekirse kırarak girmeniz gerekiyor. Faydalanmanız ve yararlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa sizin için e, tekrar iyileşmeye başlayacağınız, sağlık sorunlarınızın da gideceği bir dönem olacak. E, gerçekten çok sevindim sizin için. Yani inanılmaz çıktı. Şurada görüyorsunuz, aşk hayatınızda da bir su üfleniyor bir melek tarafından. Yeniden doğuyorsunuz, yeniden canlanacağınız, yeniden hayat bulacağınız, yeniden dünyayı avuçlarınızın arasına alacağınız dönem olacak. Bu haftayı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bakın bir hafta öncesinden paylaşacağım. Yapmanız gereken tek şey e, tek tek dinlemek, tek tek adım atmak. Sorunlarınızla başa çıkarken bu fal aklınızda olsun. Emin olun kazanan siz olacaksınız. Yani e, çok olumsuz çıkmadı zaten. Yani onu yönlendir, hep müjdeleyen, çok sevindim sizin için bu yüzden.
E, mahkeme kartımız parayla ilgili birkaç e, sorunu atlatacağınızı ama tekrar birkaç sorunla da karşı karşıya kalacağınızı söylüyor. Sadece parayla ilgili, bu yüzden biraz elimizi sıkı tutarsak iyi olacak. Yani e, harcamalarımıza dikkat edelim. Aynı zamanda iş hayatınızda da daha ileriye gitmek için bir duraklama dönemine gideceksiniz ama üzülmeyin. Bu duraklama kötü anlamda değil. Sadece daha ileriye gitmeniz için etrafınızın muhasebesini daha yap, iyi yapacağınız bir dönem olacak sadece. Öyle düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir melek sur üflüyor ve yeniden canlanıyoruz. Yeniden canlanacağız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsini sorabilirsiniz. Açıklama kısmında link var. Hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sesimden dolayı da çok özür diliyorum. Ee, özellikle ilk kartta başa aldım ama hakkınızı helal edin lütfen. Bu arada ara ara e, şey videoları paylaşıyorum. Hangi kanala, e, hangi markete hangi ürün gelecek diye, gelebilecek diye. Bunlara da e, yorum yaparsanız, izlerseniz çok ama çok sevinirim. Bundan nacizane bir rica olarak düşünün. Te- teşekkür ederim şimdiden. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.